Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Obamın uluları, Gazi beylerim, Kayının itibarı Dündar'ın herzeleriyle yerle yeksan olmuştur. Ertuğrul Bey'in makamını Moğol hükmüyle aldığı yetmezmiş gibi bir de Moğol'un sancağını getirip Kayı obasına dikmiştir. Gayrı umut bizdedir.
Çok geçmez Moğol obamıza musallat olur. Sayımız da çok azdır beyim. Direnemeyiz.
Bunları yenebilmemiz için bir mucize gerekir.
Müslüman yurtlarını işgal eden zalimle savaşmak için ebabil mi bekleriz? O ebabil gelse zalimi değil, önce kıyama kalkmadığımız için bizi taşlar bizi! Ölümden öte oba, ecelden gayrı nihayet mi vardır? Madem ki ölüm bir defa gelir, sorarım size. Neden şehadet için gelmesin?
Hayırdır inşallah.
Beyim, Moğollar.
Cenge gelseydim böyle süzülerek gelmezdim Samsa. Gelişim dostanedir.
Zalimle edecek dostluğumuz yoktur bizim.
Bizim hışmımız hükmümüze baş kaldıranadır. Senin obana ne kadrimizi gördün?
Neden geldin onu söyle hele.
Komutan Balgay seni Kartal Kayını'ndaki otağına bekler.
Ne ister benden?
Balgay istemez, alır. Gelirsen obanın menfaatine olacaktır.
Ya gelmez isem?
Bu sefer yük hayvanı olmakla da kurtaramazsın Samsa. Balgay celebin olur. İbreti alem diye kelleni bütün obalarda gezdiririz.
Cümle obalara haber salasınız. Samsa Bey hürriyet ateşini yakmıştır.